İlk izlenim neden kalıcıdır? İnsan zihni, yeni birini tanırken şaşırtıcı derecede hızlı çalışır. Yapılan psikolojik araştırmalar, bir kişinin karşısındaki hakkında ilk yargıyı sadece 7 saniye içinde verdiğini göstermektedir. Bu yargı daha sonra değiştirilebilir mi? Evet, ancak çoğu zaman bu ilk algı öyle güçlüdür ki, sonraki davranışlar bile onun gölgesinde değerlendirilir. İşte bu yüzden ilk buluşmada bırakılan izlenim sadece o ana değil, uzun vadeli ilişkilere de yön verebilir. Peki, bu kadar kısa sürede böylesine derin bir etki nasıl yaratılır? Dış görünümün arkasında hangi sinyaller gizlidir? Herkes dış görünümün önemli olduğunu bilir. Ancak asıl mesele seçilen kıyafetin ardında yatan psikolojik mesajlardır. Renklerin bile bilinçaltına hitap eden etkileri vardır. Mavi, güven ve sakinlik çağrıştırır. Siyah, gizemli ama aynı zamanda güçlü bir duruş sergiler. Beyaz, saflık ve samimiyetle bağdaştırılır. Kırmızı, enerji ve çekiciliğin simgesidir. Kıyafetin modeli kadar bu renk seçimleri de ilk buluşmada karşı tarafa "ben kimim" sorusunun cevabını verir. Üstelik küçük detaylar, örneğin sade ama dikkat çekici bir aksesuar, karşı tarafın hafızasında çok daha uzun süre kalabilir. Ama dış görünümün ardından, çoğu insanın farkında bile olmadan en çok dikkat ettiği şey nedir? Beden dilinin sözcüklerden daha güçlü olduğu doğru mu? Bilimsel verilere göre iletişimin %55'i beden dili, %38'i ses tonu ve sadece %7'si kullanılan kelimelerden oluşur. Bu oran, beden dilinin sessiz bir ama çok etkili bir dil olduğunu kanıtlar. Örneğin, göz teması sadece dikkat göstermek değil, aynı zamanda güven vermek anlamına gelir. Samimi bir gülümseme, beynin ödül merkezini harekete geçirerek karşı tarafta mutluluk hormonu salgılar. Ellerin açık ve doğal hareketleri içtenlik mesajı taşır. İlk buluşmada bilinçsizce yapılan bir jest uzun süre hatırlanabilir. Peki, beden dili dışında hangi davranışlar etkili bir iletişimin kapısını aralar? Konuşma üslubu. Yalnızca kelimelerden mi oluşur? İlk buluşmada kullanılan kelimeler kadar onların nasıl söylendiği de önemlidir. Ses tonunun sakin, ritminin dengeli olması güvenli bir atmosfer yaratır. Ancak sıradan sohbetlerin ötesine geçmek gerekir. Mesela, herkesin konuştuğu gündelik işlerden ya da havadan bahsetmek yerine beklenmedik ama ilgi çekici sorular sormak çok daha güçlü bir bağ kurabilir. Hayatında en çok ilham aldığın an hangisiydi gibi bir soru, sıradan sohbetten çıkarıp derinlik katar. İşte burada ilk buluşmanın sıradan olmaktan çıkıp unutulmaz hale gelme ihtimali doğar. Peki, sohbeti ilginç kılmak için sadece sorular yeterli midir? Ortak paydalar nasıl farklı bir köprü kurar? İnsan zihni, kendine benzeyen insanlara doğal olarak daha hızlı ısınır. İlk buluşmada ortak bir müzik zevki, benzer bir seyahat deneyimi ya da aynı kitabı okumuş olmak büyük bir avantajdır.
Ancak burada püf nokta, ortak noktaları yapmacık bir şekilde değil, doğal bir şekilde keşfetmektir. Karşı tarafı dikkatle dinlemek, gözlemlerden ipuçları yakalamak bu yüzden önemlidir. Üstelik ortak noktalar sadece ilgi alanlarıyla sınırlı değildir. Benzer değerler ya da hayata bakış açıları fark edildiğinde bu bağ çok daha güçlü hale gelir. Peki, doğallık ve samimiyet bu noktada nasıl devreye girer? Doğallık gerçekten mıknatıs gibi çeker mi? Çoğu insan ilk buluşmada en iyi halini sergilemeye çalışır. Fakat abartı genellikle itici bir izlenim bırakır. İnsan doğası yapmacıklığı kolayca ayırt eder. İlginçtir ki, yapılan araştırmalar insanların küçük hataları daha sempatik bulduğunu ortaya koymuştur. Buna pratfalletkisi denir. Yani kusursuz olmaya çalışmak yerine içtenlik ve doğallık daha kalıcı bir çekicilik yaratır. Bir kahkahanın doğal çıkışı, bir sözün içten söylenişi, karşı tarafın zihninde kusursuz bir imajdan çok daha etkileyici olabilir. Ama duygusal bağ kurmanın sırrı sadece doğallık mıdır? Empatinin görünmeyen gücü nedir? İlk buluşmada karşı tarafı anlamaya çalışmak, söylenen sözlerin ötesine geçmektir. Empati sadece dinlemek değil, duyguları hissetmektir. Örneğin, karşı taraf gerginse bunu fark etmek ve rahatlatacak küçük bir söz söylemek çok büyük bir fark yaratır. İnsan zihni, anlaşıldığını hissettiğinde doğal olarak bağ kurar. Empatinin gücü, karşı tarafın kendisini değerli hissetmesinde yatar. Bu sadece bir buluşma değil, güvenli bir alan yaratma eylemidir. Ancak güven duygusunun yanında dengeyi korumak neden bu kadar önemlidir? İlgi göstermekle fazla üzerine gitmek arasındaki çizgi nerede başlar? Buluşmalarda çoğu kişi ya fazla çekingen davranır ya da aşırı ilgili görünür. Oysa etkili izlenim bu iki uç arasında kurulacak dengede gizlidir. Fazla soru sormak ya da sürekli onay beklemek karşı tarafta baskı oluşturabilir. Ama tamamen mesafeli olmak da ilgisizlik gibi algılanır. Dengeyi bulmanın yolu karşı tarafın ritmine uyum sağlamaktır. Bu da yalnızca dikkatle gözlem yapmakla mümkündür. Peki, bu dikkat ve denge unutulmaz bir izlenime nasıl dönüşür? Unutulmaz bir ilk buluşmanın gizli formülü nedir? Özenli ama abartısız bir görünüm. Doğal ama güçlü bir beden dili. Derin ama baskı kurmayan sohbetler. Ortak noktaları keşfetme çabası. Empati ve saygının birlikte sunulması. Aslında unutulmaz izlenimin tek bir sırrı yoktur ama birkaç unsur birleştiğinde ortaya çıkar. Bunlar bir araya geldiğinde karşı tarafta özel biriyle tanıştım düşüncesi oluşur. Ve işte bu düşünce ilk buluşmayı hafızalara kazır.
O halde gerçek soru şu: İlk buluşmada izlenim sadece o an için mi geçerlidir? Aslında hayır. İlk buluşmada bırakılan izlenim, ilerleyen süreçlerde yaşanacak her şeyin üzerine kurulduğu temeldir. Bir binanın temeli ne kadar sağlam olursa, üzerine inşa edilen yapı da o kadar güçlü olur. Bu yüzden ilk buluşmada oluşturulan güven, samimiyet ve merak duygusu, geleceğin en önemli anahtarıdır. İlk buluşmada bırakılan izlenim, geleceğin kapılarını açan görünmez şifredir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve ilk izlenim hakkındaki deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı da unutmayın. Sizin ilk buluşma ipuçlarınız neler? Hadi sohbet edelim.